Bakın siz kökleriniz yavaş yavaş kopartılır. Şeytan sizi bir anda aldatmaz. Adım adım aldatır. Ne yapar? Önce İslam'ın ana köklerinden, yani bunu ilim adamlarına karşı olan saygımızı ve edebimizi yok ettirerek. Sonra ikinci adımda işte mezhep imamları falan bu taraflara taşır. Ondan sonra hadis-i şeriflerin sıhhat derecelerine taşır. Ondan sonra bir adım öteye taşır. Artık hadislerin birçoğunun birkaç tanesini san. Ondan sonra bir adım öteye taşır. Ne hadisi kardeşim? Kur'an varken hadis nedir taşır. Sonra nereye taşır biliyor musunuz? Sonra Kur'an-ı Kerim bize yeterciliğin bir sonraki adımı Kur'an'da bazı ayetlerin tarihsel olduğu, Hazreti Meryem çift cinsiyetliydi, o yüzden çocuğu oldu veyahut da buna benzer ifadelerle haşa Kur'an-ı Kerim'deki mucizevi olaylara, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Nuh'un gemisinin, bütün bu olayların hepsine tevil yöntemiyle inkara yürütür işi. Bir sonraki adım Kur'an peygambere vahyolundu ama peygamber kendi anladığıyla onu söyledidir. Kur'an peygambere vahyolundu ama aslında onun dilinden kendi Arap anlayışıyla oradaki Araplara yönelik bir şeyler söyledi. Allah bir şeyler söyledi ama o dil olarak, lisan olarak peygambere aittir. Allah'a ait değildir. Dolayısıyla bugüne taalluk etmez. Ve en sonunda da bir bakarsınız işin içinden çıkamazsınız. Ya ne Kur'an'ı, dini, imanı dersiniz. Allah var ama peygamberler, din, min bunların hepsi insanlara uydurmak için dersiniz. Ve son adımda da artık Allah da olmaz. İşte bu tarz modeller Hazreti Peygamber'e istihza ile, haşa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dalga geçiyor bu. Dalga geçmektir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, babasının olmadığını iddia etmek. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Ha diyorlar ki sorulduğu zaman biz bir şey yapmıyoruz, biz aramızda gülüp eğleniyoruz yani. Veyahut da diyoruz ki yani bu şakasına bir şey söylüyoruz. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulü kuntum testehzi'un. Allah'ı, Allah ile, peygamberiyle bunlarla mı dalga geçiyorsunuz? Ha? La ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum. Sakın özür dilemeyin bundan sonra. Çünkü siz iman ettik dedikten sonra kafir oldunuz. Kime diyor? Çok tehlikeli bakın. Bu tarz meselelerin riskini Allah Celle Celaluhu Tövbe suresinde böyle açıklıyor. La ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum. Sakın özür dilemeyin. Çünkü siz imandan sonra mürtet oldunuz, kafir oldunuz. Kim böyle bir riske düşmek ister ya? Şarkılarda peygamberlerle dalga geçmek, fikri anlamda bir fikir sunuyormuş gibi Hazreti Meryem gibi Allah'ın tertemiz sunduğu bir hanıma laf etmek veya işte bu Mehmet Azimli gibi Peygamber aleyhissalatü vesselamın ailesine sanki ya ne var ki velev ki veledi zina olsun peygamber, ne, ne var ki bizim yine peygamberimizdir diyecek kadar alçalmak, bunların hepsi direkt bu ayete tabidir. La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Ya Rabbi böyle bir duruma Hiçbirimizi düşürme. Böyle duruma düşen insanlara da hidayet nasip eyle. Hidayetleri kabul olmayacak insanlara da kahru mahru perişan eyle. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu duruma düşme sebebi nedir biliyor musunuz? Benim, sizin ve bizlerin tepkisizliğidir. Şeytani akıl Müslümanların tepkisizliğinden beslenir. Bizim hop dokunamazsın benim kutsalıma diyemememiz, sadece sessizce kenarda oturup ya yapmasalardı iyiydi ya diye sadece orada burada vıdı vıdı yapmamız, ama gerekli mecralarda ki başta sosyal mecralarda bir dakika kardeşim böyle diyemezsiniz diye kalkıp buna bir eleştiri, bir tepki getiremememiz sadece onları cesaretlendirir. Onları besler. Hiç olmazsa ya. Allah'ım belki eksiklerim var. Belki dinimi İslam'ı tam yaşayamıyorum. Belki ameli anlamda senin istediğin gibi değilim. Belki günahlara düşüp kalkan bir adamım. Ama ya Rab kapı gibi dimdik senin dininin yanındayım. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kim Allah'ın şiarlarına, Allah'ı hatırlatan ne varsa başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an, bunlara saygılıysa o kalbindeki takvadandır. Ben saygılıyım ya Rabbi. Hiç olmazsa onlara saygı duy. Hani Bişri Hafi yerden alıp da sarhoş haliyle besmele yazılı kağıdı ona saygı gösterdi de Rabbimiz o saygıdan ona nasıl ki hidayet etti? O edep öyle güçlü bir şeydir ki. O edep bizim tarihimizi, İslam tarihinin yarısını yak. bin dört yüz yıllık İslam tarihinin yarısında bu milletin evlatlarına İslam sancaktarlığı nasip etmiştir o edep. O Kur'an-ı Kerim'in karşısında gece oturamayan, uyuyamayan Osman Gazi dizüstü oturup beklemesinin Allah Celle Celaluhu öyle razı olmuştur ki o edepten ecdadımıza bunun neticesinde İslam sancaktarlığını, bütün dünya İslam'ı taşıma güzelliğini nasip etmiştir. Edep. Edepsizlik de ona nispette zillet ve aşağılıktır. Bugün bu edepsizlere hiç olmazsa Allah'a karşı edebimiz gereği, hiç olmazsa kalbimizde takva olması gereken İslam'ın şiarlarına azamet gereği dur kardeşim diyebilmeli. Daha da önemlisi İslam'a sahip çıkmalıyız artık. İslam bizim yitik malımız. Ne olur onu bir daha İslam'ın şiarlarını, İslam'ın amellerini, İslam'ın ahlakını, İslam'ın sünnetlerini, neyi varsa İslam adına her birini sımsıkı sahiplenip Allah için sahiplenmeye de niyet ediyor muyuz inşallah? Allah'ım bizden kabul eyle. Bizi şu üç aylarda Ramazan-ı Şerif'e hayırla bereketle sen ulaştır. Recep-i Şaban'ı da bizim için mübarek eyle.